Evet, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar bir kez daha. Hava durumunun detaylarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, ülkemiz genelinde soğuk hava etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar. E, şu anda kuzeyde de görüyorsunuz soğuk hava geçişleri devam etmesi bekleniyor arkadaşlar ve önümüzdeki günlerde de ısınma inşallah ülkemizde görülebilir. E, Cuma, cumartesi itibariyle pazar biraz daha arkadaşlar soğuma olabilir. E, ayın şöyle on yedi on sekizine kadar arkadaşlar bir hafif soğumaları geçebilir arkadaşlar. E şöyle yir-, yirmisine ge-, güne gün gidelim arkadaşlar inşallah. Bugün, e, yarın yani ayın onunda biraz ısınma bekleniyor inşallah arkadaşlar. on birinde yine ısınma devam ediyor. on iki on üç gibi bir soğuma olabilir arkadaşlar Karadeniz üzerinde. Evet, on üç on dört arkadaşlar. Yine bir <clears throat> soğuma olabilir. Biraz daha ısınır inşallah on beş gibi. Şu andaki görüntüye göre. Evet, on altısında yine, e, Doğu Karadeniz kıyılarında arkadaşlar hafif bir ısınma olabilir. Evet, on yedi on sekiz gibi arkadaşlar bir dalga geçebilir. on dokuzunda da devam etmesi bekleniyor şu anda. Evet, yirmisinde hafif bir soğuk daha gelebilir arkadaşlar. Yani çok zayıfladı bu. Bayağı kuvvetliydi şu anda. Son güncellemede bayağı zayıfladı arkadaşlar soğuk havalar. Evet, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşin arkadaşlar yine ılık diyebileceğimiz havalar bekleniyor arkadaşlar. Yani, e, önümüzdeki bir on on beş gün boyunca çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası şu anda beklenmiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir yağış durumuna inşallah bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım yağışlarımız ne, e, ne durumda arkadaşlar, ona da inşallah bakalım. Evet, kar yağışları etkisini kaybetmeye başlıyor arkadaşlar şu andaki görüntüye göre. Evet, çoğunlukla yüksek basınç var arkadaşlar. Yani önümüzdeki uzun bir müddet, e, çok kuvvetli bir yağış beklenmiyor şu anda. <clears throat> Türkiye genelinde arkadaşlar. Evet, on yedi on sekiz gibi bir yağışlı sistem geçebilir arkadaşlar. E, bunun dışında iki haftalık dönemde <clears throat> çoğunlukla arkadaşlar havaların, e, e, güneşli gitmesi bekleniyor. Yani havalar artık biraz daha, e, toparlanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Tabi değişime açık arkadaşlar. Her an değişebilir. E, şu anki güncellemede böyle bir görüntü göstermiş arkadaşlar G F S.
Yani önümüzdeki çoğunlukla önümüzdeki günlerde arkadaşlar inşallah e, güneşli ve ılık havalar inşallah başlıyor diyebiliriz. İnşallah gelişmeler oldukça aktaracağız arkadaşlar. Kanalımızı takip edin, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.